Aşk denizin ortasında bir sandal gibidir. Yürümesi için iki kürek ve iki yürek gerekir. Olmuyorsa zorlamayacaksın. Tek kürekle ne kadar çekersen çek, sadece kendini yorarsın ve de olduğun yerde dönersin. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Ey başkalarına ağlayan göz, gel bir müddet otur da kendine ağla. İnsanoğlu Yaradan'a dönerse kula benziyor, Yaradan'dan dönerse pula benziyor. Kelebekler de bilirdi çok yaşamasını ama onlar bir günde anladılar dünyanın ne mal olduğunu. Güzel günler sana gelmez, sen onlara yürüyeceksin. Hani derler ya, gönüle giren çıkmaz diye. Evet çıkmaz, gönül hem yaşatır hem de içinde öldürür sevdiklerini. Herkes o kadar haklı ki insan haklı olmaya utanıyor. Kalpten bakan bir insan gözleriyle bakan insanın görmediklerini de görür hayatında. Çünkü tek kimlik vicdandır. O da kalptedir. Evet, birileri hep üzülmeli, birilerinin gülmesi için. Birileri hep fedakarlık yapmalı, birilerinin rahat etmesi için. Birileri hep susmalı, içine atmalı, birilerinin rahatça konuşması için. Birileri hep alttan almalı, birilerinin rahatını bozmamak için. Birileri gece yarıları sessizce ağlamalı, birilerinin rahatça uyuması için. Ve o birileri sadece nefes almalı, birilerinin rahatça yaşaması için. Hesap yapanların dostları yoktur. Sadece hesaplarına uyan tanıdıkları vardır. Sarılmak için yürek gerekir. Kollar sonraki iş. Aldatmaya ve aldanmaya elverişli şeyler bilmediğimiz şeylerdir. İnsan en az bildiği şeye en çok inanır.
Kendisi artık mutlu olamayacaklar için sevdiğinin mutluluğu sevinç olur. Gençlik adaletsizliğe doğru yöneldiği zaman bilincin aynasına bakmayı göze alamaz. Oysa olgunluk çağı kendini bu aynada görür. Yaşamın bu iki evresindeki tüm ayrım buradadır. Şefkat öyle bir dildir ki sağır da duyabilir, kör de görebilir. Kimin ne olduğu belli olsa da kimsenin ne olacağı belli olmaz. Hiçbir şey yapmadan da yorulabiliyor insan. Düşündükleri ağır geliyor mesela. Akla yatmayan birini kalbine sığdırmaktır aşk. Mutlu olmak istiyorsan boş ver. Gönlün kapısı olsa üstünde şu yazardı: gir ama incitme. Uçmak istediğini kimseye söyleme, yoksa düşürmeye çalışırlar. Dün ile bugün arasında bir kavga çıkarsa yarın kaybeder. Kiminle nasıl konuşması gerektiğini, nerede nasıl davranması gerektiğini bilen insanlarla bir arada olmak, o ne yapacağını bilir diyebilmek büyük şans. O insanların kıymetini bilin. Herkes uzaklaşmanın peşinde. Kimse ait olduğu yeri güzelleştirmeyi denemiyor. İçinde renk yoksa dışarıda gökkuşağı arama. Kalıyoruz kuş olup uçmak isterken ağaç olup kök salıyoruz. Mavidir huyum, huysuzlaşınca derine kaçar lacivert olur. Her şey mavi kadar uzaktır insana, mavi kadar yakın. Haramda mutluluk ararsan, mutluluk sana haram olur.
Bilenle tartışabilirsin, bilmeyenle tartışabilirsin. Ama bildiğini sananla tartışmak ahmaklıktır. Sevdiğin işi yaparsan ömrün boyunca çalışmazsın. Sağlam karakterli insanların 9 özelliği vardır. Baktıklarında berrak görürler, dinlediklerinde iyi duyarlar, görünüşleri sıcaktır, davranışları saygı yüklüdür, konuşmaları doğrudur, işlerini ciddi yaparlar, kuşku duyduklarında doğru soru sormasını bilirler, öfkelendiklerinde nedenini düşünürler, kazandıklarında adaleti düşünürler. Bilgi insanı şüpheden, iyilik acı çekmeden, kararlı olmak korkudan kurtarır. Çok kişiyle konuş, az kişiyle düşün, tek başına karar al. Ya bir yol bul, ya bir yol aç, ya da yoldan çekil. Karanlığa söveceğine kalk bir mum yak. Ben sana bir elma versem, sen bana bir elma versen, bende bir elma, sende bir elma olur. Ben sana bir bilgi versem, sen bana bir bilgi versen, bende iki bilgi, sende iki bilgi olur. Hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. İyi niyetli insanlar yalana çabuk kanarlar ama boşa giden iyi niyeti asla unutmazlar. Akıllı insan kimseyle yarışmaz. Böylece kimse onunla yarışamaz. Bir yerde küçük insanların büyük gölgeleri varsa o yerde güneş batıyor demektir. Bildiğini bilenin arkasından gidiniz. Bildiğini bilmeyeni uyandırınız. Bilmediğini bilene öğretiniz. Bilmediğini bilmeyenden kaçınınız. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir. Yaşlandıkça nasıl da toprağa benziyor insan.
Menfaat sandalye gibidir. Ayağının altına alırsan yükselirsin, başının üstüne alırsan ezilirsin. Duygular söz konusu olduğunda yüreğin ne diyorsa o, ama bir şeyler yapacaksan aklın ne diyorsa o. Kadın seçtiği erkekle değerini, erkek seçtiği kadınla karakterini belirler. Hayatı dümen olan adamın rotasına güven olmaz. Düştüğüm her kuyudan tırmanarak çıktım ben. Ne bir ip sallayanım oldu, ne bir el uzatanım. Bu yüzdendir o herkesi kıskandıran gururum ve dik başlı asi duruşum. Kendisini eleştirebilen insanlar doğruyu ve güzeli bulma konusunda daha şanslıdırlar. En büyük zenginlik insanların gönlünü kazanmaktır. Harika bir insan olmadığımı biliyorum ama en azından insanım. Temiz yürekli insanlar hiçbir zaman rahat hayat yaşayamazlar. Çünkü herkesi kendileri gibi bilirler ve üzülen hep kendileri olurlar. Bir insan gerçekten isterse yanında olmanın bir yolunu bulur. Bahaneler sadece uzak kalmayı tercih edenler içindir. Herkes aynıyken ben farklıydım. Şimdi herkes fark peşinde, ben yine aynıyım. Beyni şeytanlaşmış insanlara doğruyu anlatmak suyun üstünde yürümek gibi bir şeydir. Yalancıda mertlik, kıskançta huzur, tembelde dostluk ve kötü huyluda efendilik olmaz. Bazen cevabını kaldıramayacağını bilsen de yine de gerçeği öğrenmek istersin. Ben Ömer Hançeri, güzel sözler, düşündüren sözler, hayata dair sözler, örnek alabileceğimiz, hayatımıza yön verebileceğimiz sözler. Sürçülisan ettiysek affola, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar hiç ama hiç eksik olmaya. En güzel sevgidir insan sevgisi. Onun için ben hepinizi çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğinizi düşünüyorum. Saygılarımla lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Selametle kalın inşallah.